Ve aman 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 asıl gelsin. Hadi oğlum. Kavatı. <laughs> Bir tane kulağa. Bir tane de. Oğlum beni yalnız bırakmayın. Ay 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 ay. İşte bu. İşte bu. Adamların ormanından geçiş yapıyoruz. Darlamaya devam. Oğlum. Olur olur olur. Zaten base atacağı olduk. Hızlı base hızlı. O evi orada tut. O evi orada tut. Dal şimdi adama. Ha burayı zonlayalım. Biraz tıraş atalım eve. Biraz tıraşlayalım şurayı. Bravo oğlum, bravo. Aradan bak bak bak. Hop. Herkes alamaz. Biraz daha tıraş attık şuralara. Ön kısma. Etek tıraşı derler buna. Bildin mi onu sen? Hocam. Ay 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 bir tane daha, bir tane daha. Sütlaç alma. Oğlum nerede adam? Oğlum adam nereye gidiyor? Cız. Lan! Olur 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 olur. Güzeldi, lavukları iyi kestik. Çek lan. Oğlum ne yapıyorsunuz? Yapmayın. Hop aradan gelir mi? Lan oğlum bir tane vursana, beni de öldürttün. Fucking pig shit. Şöyle yazalım, öteki türlü yazılmıyor. Fucking garbage yazalım. Garbage human yazalım hadi. <laughs> Oo, delirdi adam. Fıttırdı. Oo, beni de öldürttü ya, orada bir şalterler attı ya. Onu kessek orada. Garbage çöp torbası. Bok çuvalı. Tırtığı almadan hiçbir yere gitmem ben. Tek başımıza kaldık bot lane'de. Zaten tektik abi diyen var. Push'ta oğlum. Seri push istiyorum senden. Ananı kulağımı sıyırdı dersem inanmayın. <laughs> Yanımdan bile geçmedi.
Burada gelen wave'i alıp aha. <laughs> Adamın flash'a bak, bot gibi flash at. Senin geçmişim ben ya. Abi gelme ya. Of. Oğlum adamın ultisi nasıl bir daha geldi ya? Gerçi benimki de gelmişti. O kadar zaman çabuk ama ne kadar çabuk geçti. Gelir mi beyler? Aynen öyle biraderim. Aynen öyle. Darlamaya devam. O tırtığı alırız oradan hocam biz. Hocam o tırtık gelseydi bari. O da mı gelmedi? Sen gelme ya. FF15. I can't go bottom lane. Bir de doğru yürüyelim bakalım. Test surrender 15. Şöyle bir attık bakalım Hacı Bekir lokumunu. Ey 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 ya. Ey ey. Hop, yalandan bir dodge geldi. Güzel tırtığa dev. Ana. Oğlum senin dalağını mi? Aa. Ahu. Hava kaçar. Şuradan biraz daha tırtık alalım. Hiçbir faydası olmadı, bari ufaktan böyle olsun. Neyse atalım, item'ımızı alalım.
An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Ufak ufak arkadan ufak ufak dövüşüyoruz. Çok değil. Ben kuleye vura koy, ben hemen geleceğim şimdi sana. Anan!
An ally has been slain.
Ya ben niye sürekli birini takip edeceğim diye ölüyorum ya.
Shut down.
Ver yesin. Lan! Niye 5 kişi midden farm alıyoruz? Ananı biz yakalandık. Hocam şuna şuna.
Been slain.
Birileri ölsün artık.
Double kill. An ally has been slain.
Ana ölsene ya. 2 saattir ulti atmıyorum. Item da varmış. Adamlar balın içine düşmüş adeta. Takımda bir de Sakso'da ama bakalım hangisi. Nasıl değiyor bana?
Enemy killing spree. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Enemy rampage.
Ne oldu lan bana?
Shut down.
Yat! Kertenkelesi. Aa!
Shut down.
Bzzz, mi.
Kill.
Ya eski mekaniklerden hiçbir eksilme yok. Baby. Ne oldu lan? Aa, bu kadar mı çıkıyor artık? Kanser demiyor mu eskisi gibi? Burada ölmeyelim çocuklar. 3 kişi gelmiş adamlar. 3 kişi. Bizim takım neredeydi? Babana soralım Hüsnü bu soruyu. Babana sor bakayım, kalkma sorunu var mıymış? Musala. Oğlum bana kudurdun mudurdun falan ne hayırdır lan sen? Geçmişi ben, haberin olsun. Dur şu gerzeği ben banlayayım beni, yoksa harbiden kudurtacak bu lavuk. Kudurtmadan hemen yol verdik lavuk. <laughs> Hocam baron alınmış. Bizim takım baron alınırken ne yapıyordu acaba ve nereydi? Dalın hocam buraya, dalınsın acilen.
Turret has been destroyed.
Ananı. Ya bu ne ya?
Slain.
Oğlum adam paramparça ediyor ya. Top and mid and sub and jungle diff so fucking huge by the way.
Turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
<laughs> Tehlikeli olmaz. Belli ama oyunun böyle. Şuradan biraz daha damage shield kasalım. Ananı.
Shut down.
At oğlum belki YouTube'a. Açıklama diğer videoda.